Evladım ne aşkı meşki, sokarım aşkınıza. Aşk sana muz aldırabilir mi?
Spor hayatınızın neresinde?
Her gün spor var aga. Bak görüyor musun bu vücudu? Picasso bile böyle vücut çizemez. Bu karın kası değil, sanat eseri. Spor benim ikinci adım kardeşim.
En son tartıştığınız kişiye buradan ne söylemek istersiniz teyzeciğim?
Sizin estirdiğiniz rüzgarlarda ben sadece ojemi kuruturum babysi.
<laughs> Bana orospu diyenler oldu ama onlara inat söylüyorum. Burada ben olgun erkeklerden hoşlanıyorum. 50 yaş üstü dayılar bulun beni.
<laughs> Karım aradı, arabayı çıkaramıyorum dedi. Görünce şok geçirdim. Arabanın nerede olduğuna bak. Karıma kızmıyorum. Sadece bunu nasıl başardığını merak ediyorum.
Zor olmayacak mı robotla evlenmek tavda?
Yağ suyu biraz uğraştırıyor ama en azından dırdır etmiyor.
Evlenir evlenmez neden kasinoya geldiniz?
Kocamın göt veren kardeşi bizi dolandırmadan gelelim dedik. Düğünde takılan altınları o yiyeceğine biz yiyelim. Bu evin kirası çok değil mi? Nasıl karşılıyorsunuz?
Evin sahibiyle aramızda hallediyoruz canım. Kira ödeyen kim? <laughs> Çocuğumuzun cinsiyetini duyurmak için aile arasında toplandık. Bu olayları büyütmemek lazım. Görgüsüz gibi şova gerek yok. Doğacak çocuğumu da gösterişten uzak yetiştireceğim Allah'ın izniyle.
İyi günler. Otopazarında bir artış var mı geçen haftaya oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne ararla pazarda? Ben 55 yaşındayım, artist falan görmedim.
Sizce Ankara'nın en büyük ilçesi neresi?
Çankaya olabilir, Keçiören olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümü falan bilmem, ölçmedim ya. Amına
İşler nasıl efendim?
Çok şükür iyi. Hasar vermeden etmeden taşıyoruz. Bu işin uzmanıyız.
Nereden geliyorsunuz?
Noterden geliyoruz da. Aşko bebeğim. Arabayı da evi de üstüme yaptı. Akşam tapuyu göstereceğim sana. Yapay zeka ile yapılan videolara gelen yasakla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Keşfetim full bu videolarla dolu, anamı babamı göreceğim diye korkuyorum.
Kızım geçen karının birine yazdım, sevgili olduk. Oğlan söyledi, baba o yapay zeka, gerçek değil diye.
Evet, birkaç kere denk geldi, izledim. Komik bence ama kötü amaçlı kullanılabilir. Denetlenirse sorun olmaz. Ay saçma sapan rezil videolar. Hepsi bel altı ya da küfürlü. İyi olmuş yasaklanması.
Yapay mapay karıştırmayın. Domatesin kilosu olmuş 100 lira. Geçen pazara gittim, 2-3 meyve sebze aldım, 600 milyon tuttu.
Tüpçü abi bir soru sorabilir miyim?
Sor ama.
Sonra
Sonra ben sana dükkanın arkasında bir şey soracağım.
Eşinizi hiç aldattınız mı?
Tabii ki hayır.
Peki en son ne zaman yalan söylediniz?
Az önce.
Bu benim aşkım. Geçen ay bir hafta tatile giderken bunu evde yalnız bıraktım. Nasıl özledim bilseniz. Yanına bir paket yem bırakmıştım. Paketi açmamış, beni beklemiş şapşik şey. <laughs> O benim evladım gibi. Bak içeride alışveriş yapıyordum. Bunu arabada bırakmıştım. Anons geçtiler. Köpeğiniz sıcaktan bayılmış. Alışverişi bıraktım. Hemen koşa koşa geldim.
Benimki çok özel bir tür. 2 yaşında, 3 yıldır benimle yaşıyor. Çok sosyal bir kedi. Her hafta çiftleşir. Yavruları olursa satma. Pardon, sahiplendirmeyi düşünüyorum.
Amcacığım gündemle ilgili düşünceleriniz nedir?
Ya kızım her yer yapay zeka videosu doldu. Gerçek sanıyor millet. Sikeceğim zekanızı da yapayınızı da.